H D P Eş Genel Başkanı Buldan, partisinin grup toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Buldan, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'na ilişkinde dikkat çeken ifadeler kullandı. Cumartesi günü Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümünün kutlandığını hatırlatan Buldan, "Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümünü geride bıraktık. Kuruluşundaki ademi merkeziyetçilik ve demokrasi fikrinin terk edilerek, yerine Kürtler ve Aleviler başta, tüm farklılıkların ret ve inkarına dayalı tekçilik sisteminin devreye sokulmasıyla yaşanan yüz yıllık bir yıkım sürecinden bahsediyoruz" dedi. Buldan sözlerine, "Yönetimler değişse de zihniyet hiçbir dönem değişmediği gibi aynı zihniyetin devam ettiğini görüyoruz. Toplum olarak da bunun ağır sonuçlarıyla karşı karşıya kaldığımızı da ifade etmek istiyorum. Bir asırdır çözümsüz bırakılan Kürt sorunu, Cumhuriyet'in demokratikleşmesinin önündeki en önemli engel ifadeleriyle devam etti.